Herkesin ayağına sağlık. Herkesin kalbindeki o güzel duygularının sahiplerine tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Şu anda dünyanın her tarafında izleniyoruz. Böyle zevkle izliyorlar. İyi biliyorum. Cenab-ı Allah'tan sağlık, mutluluk diliyorum ki her kimsenin tırnağı taşa gelmesin.
Amin. Amin.
Evet.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Şimdi seni genelde Adanalı bilirler ama aslen Tuncelili olduğunu biz biliyoruz.
Benim iki tane memleketim var.
Evet.
Biri doğup ortaokul ikinci sınıfı bitirene kadar büyüdüğüm memleketim vardır. Orası Tunceli ili, Mazgirt ilçesi, Aktarla köyüm. Ortaokul birinci sınıfı Tunceli'de okudum. Orta iki Mazgirt'te okudum. Sonra göçtük. Adana'nın Ceyhan ilçesine geldik.
Hı hı.
Ceyhan'da ortaokulu bitirdim. Adana Erkek Lisesi'ni bitirdim. Adana Öğretmen Okulu mezunu oldum. 17 sene öğretmenlik yaptım. Öğretmen olduğum günde eşim Saadet'le evlendik.
Köyüne bir özlem duymuşsun ve menajerin özel bir organizasyon yapmış ve 60 küsür yıl sonra şu anda o görüntüleri de izliyoruz.
O çok özlem.
Köyüne gitmiş olduk.
Köye gittim aga.
Evet.
Karların içerisinde. Bu arada hemen unutmamak için buraya da yazdım yanlış bir şey yapmayayım diye.
Teşekkürleri mi?
Dur. Başka Sayın Valiye, Tunceli Valisi.
Buradan Sayın Valime biz de selamlarımızı, sevgilerimizi gönderelim.
Önce çünkü çok büyük ilgi gösterdiler bize.
Okuyayım istiyorsan ben.
Üç tane konser yaptım ben Tunceli'de arka arkaya.
Sen babanın yazısını sen daha güzel oku.
Ben okuyayım.
Evet, babamın çok özel bir yazısı vardır. Şöyle babacığım Vali Bülent.
Ver. Sayın Tunceli Valisi Bülent Tekbıyıkoğlu.
Okay.
Kendilerine başarılar diliyorum.
Selamlar, sevgiler olsun. Bize saygılarımızı iletiyoruz Sayın Valimize.
Selam sevgilerimizi gönderiyoruz. Bize o köyümü gezmek için giderken gereken bilgileri ilettiğimiz, bize çok büyük bir yardım olan Mazgirt Kaymakamı Emrah Aktuman.
Ne güzel.
Sayın Kaymakam Bey ve çalışan elemanların hepsine ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum.
Sayın Kaymakam'a biz de selamlarımızı gönderiyoruz.
Bir de köyümün muhtarı benim akrabam Sinan kardeşim. Selam sevgiler, köyüme gittim.
Ne güzel.
Çünkü onları oraya gitmek tuttu burnumdan resmen. Çocukluk anılarım geliyordu gözümün önünde. Örneğin bana kurtlar saldırmıştı. Orayı görmek istedim. Bizim memlekette ayılar vardı. Onlarla karşılaşmıştık. Onları görmek, o yeri görmek istedim.
Gördün mü abi?
Yeri yeri.
Korkusuyla yüzleşmek istemiş, bulamamış.
Sonra